Soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Soyadı nedir?
Bilmiyorum. Hastayım biraz, hastayım ben. Rahatsızım. Rahatsızım.
Geçmiş olsun abi.
Allah, Allah razı olsun. Hastayım ben.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
O efekt de vermeye başlamış tabii ki.
O zamanı dolmak üzere.
Hiç düşünmemiştim. Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş?
Atatürk abi.
Dedim ya Atatürk.
Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Ee, Mustafa Muhammed.
Mustafa
Kulaklarım yanlış duyduk.
Ee, Mustafa Muhammed.
Ah bazlama suratlı abim ya.
Hmm, çok kötü bir yerden vurdunuz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. E, Gazi Mustafa Kemal.
Gazi mi?
Gazi şey, şey Paşa.
Boğazında bir paket Balbara var amına koyayım.
Neydi? Mustafa e, kendisi e, başkomutan ama Unuttuk ya, başkomutan.
Başkomutan.
Evet, başkomutan kendi olmasa bu, bu yaş bu duruma gelir miydik?
Hayır, e, soyadı olarak abi.
Soyadı, soyadı vallahi unuttum ya. Yok, kendi reis cumhur. General kendi maşallah. Savaştı, bizi memleket memleketimizi kurtardı dünya. Daha buna biz minnettarız. En sevdiğimiz Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Soyadı.
Kim bilir kaç duman almış. O bakış o bakış abi. Şu bakış en az o bir beş altı dumanı var ya.
Soyadı. Unutkanlık var benim yine.
Ne olabilir? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı.
Mustafa Atatürk'ün soyadı. Boş ver ya. Böyle sorular mı?
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Ee, bir dakika, şu an daldım. Kemal adını sonradan almış zaten. Mustafa. <laughs> Bilemedim, şu an takıldım ya.
Heyecanlandın mı bilmiyor musun?
<laughs> Heyecanlandım birden.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Soyadını soruyorum.
Söyledi.
Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Yapma teyze ya. Çok iyi gidiyordun.
Hmm.
Ben seyirciye sormak istiyorum.
Seçin birini efendim.
Ee, lütfen. Siz. Atatürk. Atatürk. Evet. Atatürk. Doğru mu? Teşekkür ederim.
Kaça gidiyoruz?
onuncu sınıf lise iki.
onuncu sınıf lise iki.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal.
Benim izleyiciler
Atatürk.
Atatürk.
Ha. Benim izleyici net.
Atatürk.
Nereden biliyorsun?
Çünkü ilk Türk yani atamız o bizim.
Atatürk değil ama soyadı yani.
Bence Atatürk.
Yani ilk Türk olmadı ama.
Bence değil.
Atatürk.
Ne abi?
Ne olabilir?
Dünyaya getirilen ilk Türk.
Yılmaz.
Gö Gökçen. Yok. Orta.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Ulan, Çok iyi gidiyordu çocuk.
Mustafa Kemal'in soy ismi nedir, soyadı?
E, çok ilginç. Atatürk tabii ki. Var mı bilmeyecek bir şey buna?
Tam bir C H P'li teyze ya.
Vallahi çok kötü. Gençliğimiz çok kötü. Şimdiki yetişen zaten eğitim berbat.
Gençliğimiz.
Eğer Atatürk'ü de bilmiyorlarsa yazıklar olsun.
Zaten.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı
Oğlum, Ne güzel böyle şey Türkçesi var. yetmişler seksenler Türkçesi. Yazıklar olsun. Yeşilçam Türkçesi. Çok iyiydi ya.
nedir?
Kemal Atatürk.
Güzel
Şimdiki yetişen var mı bilmeyecek bir şey buna? Vallahi çok kötü. Gençliğimiz çok kötü. Şimdiki yetişen zaten eğitim berbat. Eğer Atatürk'ü de bilmiyorlarsa yazıklar olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Mahmut muydu? <laughs> Vallahi bilemem.
Mustafa Kemal At- Atatürk soy ismi.
Soy ismi nedir?
Atatürk. Sadece yani benim bildiğim tek kendisine Atatürk soy ismi verildi.
Atatürk.
Nereden gelmiştir ismi?
Ee, ilkokulda matematik öğretmeni tarafından verilmiş. Bu kadar.
Ne?
Lise bir.
Atatürk değil abi.
Lise bir.
Kemal olabilir.
Atatürk. O çünkü Türk'ün atasıdır.
Karıştırdı karıştırdı.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
İlginç ilginç bir e, sarı mikrofon bölümü olmuş.